Mackolik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Beşiktaş transfer gündemini konuşacağımız yayınımıza Enes Güntekin ve ben Ece Kurt tekrardan hoş geldiniz.
Hı hı.
Bugün Beşiktaş'ta bir isim ortaya çıktı, öne atıldı. Aslında transfer gündemi taraftarların en çok en çok merak ettiği, en çok sevdiği, heyecanlandığı bir e, dönem ve Beşiktaşlılar da heyecanla bekliyordu. Birkaç isim zaten vardı.
Aynen öyle.
Enes, bu arada hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs> Teşekkür ederim öncelikle.
<laughs> Benim e, konuya hemen şey yapmam, başlamam.
Hı hı. Normal ya.
Evet, bu transfer olunca işte olay.
Hı hı. İnsanlar hızlı olsun istiyor.
E, çok evet, onlar da hızlı olsun istiyor hemen.
Hı hı.
Kim, nasıl, kim gelecek, iyi iş yapacak mı?
Hı hı.
Bunları çok merak ediyorlar.
Aynen öyle.
E, Osayi Samuel'le başlayalım o zaman. Bugün zaten haberlerde de sosyal medyada da çokça duyuldu.
Tamamdır.
Ee, Nijeryalı futbolcu Beşiktaş'la üç yıllık anlaşma imzaladı haberleri ortaya çıktı.
Hı hı.
Hatta İstanbul'a geldi bunun içinden de.
Hı hı.
Ee, Osayi Samuel Beşiktaş'ta nasıl iş yapar, iyi iş yapar mı, nerede nasıl oynar?
Hı hı.
Beşiktaş'ın gerçekten eksiği olan yeri tamamlar mı?
Hı hı.
Önce bunu öğrenelim senden.
Ya şöyle ki Osayi Samuel'in zaten bir kontrat durumu vardı. Bu sezon boyunca bu çok sık konuşuldu. Fenerbahçe ile de epey bir pazarlık noktasındaydılar. Orada netleşememeleri bence son özellikle bir üç beş ay sonrasında buna yol açtı diye düşünüyorum ki e, muhtemelen şu anda konuşulan paralar da Osayi Samuel'in Fenerbahçe'den talep ettiği paralardan aşağıda miktarlarda kaldı. E, dolayısıyla e, Beşiktaş'ın da bu markete girmesi, belki de Fenerbahçe ile Osayi Samuel'in artık ilişkisinin bir noktadan sonra gitgide toksik bir hal alması da belki de burada faktör olmuştur bu anlaşmada. Ee, Beşiktaş'ın ilk problemi sağ beki miydi ya da Beşiktaş'ın hani daha konumuz e, ileriye aktığı zaman Jurasek miydi ya da sol beki miydi diye noktasına gel, geliriz elbette ama bence ya ilk önceliği sağ bek ya da sol beki değildi bence Beşiktaş'ın. E, nitekim Beşiktaş bu sezon otuz altı gol yemişti sadece. Bu hani belki kulağa fazla gibi gelebilir ama çok ciddi bir gol sayısı değil. Ligde de inanılmaz bir noktada değildi bunda. Ki bunun da on sekizi akan oyun, on biri duran toptu. Belki Osayi Samuel'i şuradan ele alabiliriz. Ee, muhtemelen hani bu işin finalinde Jonas Svensson'la bir noktada yollar ayrılacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
on iki artı ikilik bir yabancı kontenjanını da tabii hani hesaba katarak söylüyorum burada. Ee, dolayısıyla hani Ole Gunnar Solskjaer'in Manchester United'dayken de böyle bir problemi vardı. Takım çok fazla duran top golü yediği zaman takımın boyunu uzatmaya yönelmişti. Gerek Jurasek gerek Osayi Samuel şu anda Beşiktaş'ın mevcutta oynatmış olduğu iki bekinden de uzun oyuncular.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla belki böyle bir noktaya gidilmiştir. Çoğunlukla savunma endeksli bir noktada fark yaratacaktır. Ama burada dediğim gibi Jonas Svensson'la arasında savunma açısından inanılmaz farklar yok. Ama çok size'lı bir oyuncu. Ee, Svensson'a göre özellikle de. En büyük farkı bence orada yaratacaktır. Ama hücum noktasında Beşiktaş iki bekinden de, özür diliyorum, Masuaku'yu hariç tutuyorum.
Hı hı.
Svensson'dan çok ciddi bir hücum katkısı alamadı. Ama bunun yegane sebebi önünde de ayağına paralel kanatta oynayan bir Rashica'nın çoğunlukla süre almasıydı bence. Dolayısıyla da e, hani bu tip bir noktada inanılmaz bir fark üretilebilir mi bir bek oyuncusu tarafından? Çünkü oyuncunuz eğer önünüzdeki oyuncu size koridor vermiyorsa o koridor kullanması çok olası değil bir bek oyuncusu için. Nitekim çok fazla top kaybı olduğu için de geriye dönüşlerde de keza kesmeniz gerekiyor. Osayi Samuel'in bu konuda bir problem yaşayacağını düşünmüyorum ama Svensson'la ister istemez bir kıyasa gireceğiz bu noktada.
Hı hı.
Svensson birazcık daha pas arası yapmayı seven, daha e, nasıl söyleyebilirim, birazcık daha reaktif bir oyuncu. Osayi ise yerdeki ikili mücadelelerde daha meziyetli bir oyuncu ve geçişte yani Osayi Svensson'dan daha hızlı bir oyuncu. Bu net açıkçası.
Evet, dinamizm evet daha hızlı.
Dolayısıyla geçişleri kesmekte, ikili mücadelelerde daha büyük fark yaratacağı da aşikar. Ama inanılmaz bir fark var mıdır noktasına ben çok sıcak değilim kendi adıma. O şekilde özetleyebilirim.
E, pas tamamlama, top taşıma, e, işte birebirlerde bu istatistikleri aslında iyi.
Hı hı.
E, aslında böyle atletik, çok hızlı, dinamizmi yüksek bir futbolcuya da ihtiyacı vardı Beşiktaş'ın diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Osayi Samuel tabii şey de önemli, yani isimler değil de e, takımla uyum sağlama süreci, işte arkadaş, takım arkadaşlarıyla uyum sağlama süreci de önemli.
Hı hı. Hı hı.
E, bazı e, transferler oluyor bazen çok adı bilindik, çok iyi oynayan ama takımla uyum sağlayamıyor.
Hı hı.
Bazen çok adı duyulmadık ama takımla o kadar uyum sağlıyor ki gerçekten çok iyi iş yapan futbolcular var.
Tabii tabii. Hı hı.
E, yorumlara da o zaman e, arkadaşlarımıza, bizi izleyenlere soralım.
Hı hı.
Gerçekten Beşiktaş'ta iyi iş yapar mı? E, yani gerçekten Beşiktaş'ın ihtiyacı olan bu mu diye.
Hı hı. Ya şöyle, bir de şunu da eklemek lazım.
Hı hı. Tabii.
Osayi'nin bu sezonu özelinde bakmak da çok sağlıklı olmuyor. Çünkü e, her ne kadar Tadic koridorunu vermeyi seven bir oyuncu dahi olsa İrfan kadar içeri kat edebilen bir fiziği yoktu bu sezon.
Hı hı.
Bu yaşı itibarıyla da bir realite. E, Osayi'nin kontrat sezonuydu. Dolayısıyla epey bir e, ikili diyalog ilerledi oralarda. Bu da oyuncunun performansını etkiledi elbette. Ve e, geçtiğimiz sezon çok daha ön alan presi tercih eden bir oyun varken bu sezon daha orta alan presi vardı Fenerbahçe'nin de. E, bunların hepsi düşünüldüğünde Osayi Samuel'in bu sezonun istatistiklerinden bakmak da bazen çok sağlıklı olmuyor. O yüzden geçtiğimiz sezon İsmail Kartal'lı sezondan bakmak daha sağlıklı. Orada dahi e, çok ciddi pas yüzdeli bir oyuncu olmadığını aslında Osayi Samuel'in ya da hücum noktasında acayip üretken olmadığını söylemekte fayda var. Fakat ön alana pres taşıma konusunda da o fizik ikili mücadelelerde, adam adama markajlarda, kanat oyuncularını yıldırma noktasında da faydalı oluyordu. Ama burada da Osayi'nin kanat oyuncusundan dönme olduğunu söylemekte fayda var. Çünkü bunun bir neticesinde de çoğunlukla savunmayı daha geç öğrenmiş oyuncular olduklarından birazcık daha kaçarak, içeri kaçarak savunma yapmayı seviyor bu oyuncu. Ve dolayısıyla da reaktif dediğimiz, hani birazcık daha Bir pas arasına girmektense genelde stoperine kaçarak savunduğu için de e, koridorunu birazcık daha şeye verebiliyor. Kanat oyuncusuna verebiliyor. Yani çok kullanılabilir bir koridor olmasa da kendi takımını birazcık geriye itmesi açısından da birazcık eksi. Ama çok ciddi bir eksi değil. Ama tekrardan da ifade ediyorum. Beşiktaş'ın bence ana problemlerinden birisi sağ beki değildi. Ama tekrardan da söylemekte fayda var. Ee, Beşiktaş'ın boyu ve Beşiktaş'ın çok ciddi bir duran top problemi vardı.
Hı hı.
Ee, boy uzatmaya doğru yöneliyor anlaşılan teknik ekip. Bunun da bir neticesinde muhtemelen daha uzun oyunculara Beşiktaş'ın gideceğini tahmin edebiliyoruz bu sürecin finalinde.
Peki bir de anketimiz var.
Hı hı.
Ankette de e, şimdi ikinci konuşacağımız transfer de Jurasek. E, bu transferler e, iyi mi, yeterli mi ya da işte istediğiniz gibi mi?
Hı hı.
E, burada yıldızlar var. üç yıldız, iki yıldız, bir yıldız, üç yıldız önde diye görüyorum.
Hı hı.
Lütfen oylamayı unutmayın siz de anketi.
Yani normal. Çünkü yani rakibinden geliyor, yaklaşık rakibinden talep ettiğinden daha az bir paraya geliyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsi düşünüldüğünde çok e, hype olunması, havaya girilmesi de çok doğal.
Peki şöyle bir şey var. Enes, yurt dışı kampı dört Temmuz'da Beşiktaş'ın.
Hı hı.
Bu dört Temmuz'dan önce Başkan Serdal Adalı şey açıklaması yapmıştı. üç transfer yapmayı düşünüyorum ya da yapılması lazım gibi.
Hı hı.
iki transferi sanırım Jurasek'le şu anda Osayi.
Hı hı. O sahi.
Şimdi bir tane bekliyoruz mu?
Hı hı. Hı hı.
Kim olabilir?
Ya
Nereye olabilir? Hangi isim olduğunu şu anda zaten hiç kimse hiçbir yerde sanırım duyulmadı, bilmiyoruz ama e, hangi alana daha çok gerekli, nasıl bir futbolcu gelmeli?
hı hı. Hı hı. Hı hı. Ya Beşiktaş'ın problemleri bariz ama Beşiktaş'ın çoğunlukla problemlerini adreslerken e, şundan çok fazla söyleniyor. Hani forvet noktasında çok fazla isim geçiyor. E, burada aslında bir karar vermesi gerekiyor yönetimin. Öncelikle hani Shakhtar Tampere eşleşmesine kadar ya da işte hani sezon başı kampını Beşiktaş'la mı geçirecek bir forvete yönelecekler yoksa daha böyle marketin durulmasını, daha fırsatları mı bekleyecekler? Dolayısıyla bence orası muğlak şu an. Ee, personel açısından Beşiktaş'ın bir önceki yayında da söylemiştim. Beşiktaş'ın solak bir hücumcusu bir tek Arroyo var. Ki onun da ilk on bir oynadığı maç, yanlışım varsa düzeltin, Bodrum maçı olması lazım son maç e, ligde. Dolayısıyla hani çok hazır bir solak oyuncusu olmadığı için de sağ kanadında eksik olduğunu söylemekte fayda var. Keza altı numarada Demir Ege gelse de, Musrati dönse de burası da keza açıkta. Ya ben açıkçası bu üç bölgeden birine kendi adıma bekliyorum. Olmasının da gereksinim olduğunu düşünüyorum. Ama e, hani maliyetler düşünüldüğünde, e, fırsat transferlerinin çok ucu açık noktalara gelebilme ihtimali düşünüldüğünde belki de forvet transferini böyle artık Ağustos ortası Eylül'e doğru bırakmak da keza yaşanabilir bir senaryonun bir parçası.
Peki ta- takımdan ayrılacak da birçok isim var demişti zaten e, Başkan Serdal Adalı.
Hı hı. Hı hı.
E, aslında ben şeyi de konuşmak istiyorum ya, Osayi Samuel şu anda sıcak olduğu için hani konuştuk ama e, dün böyle gerçekten netleşip de en çok konuşulan isim Jurasek, David.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Aynen.
Ben bunu David diye okurdum. İyi ki daha <laughs> önce başkalarından duydum. Benim e, isimlerle ilgili biliyorsunuz her zaman her yayında mutlaka söylerim. David değil David.
Hı hı.
E, evet Jurasek. E, onu da bir konuşalım isterim. Şey haberleri insanları heyecanlandırmış. İşte Rafa Silva ve João Mario ile aynı takımda oynadı.
Hı hı.
İşte Türkiye maçı, Türkiye-Çekya maçında Türkiye'ye rakip olarak ilk on birde maç yaptı.
Hı hı.
Nasıl bir profil, nasıl bir iş yapar yine? Klasik sorum benim.
Ya şöyle, e, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun sonunda Benfica'ya transfer yaptı Jurasek ve bu Benfica'ya transfer yaparken e, Slavia Prag birazcık daha oyunu rakip yarı sahada oynamayı seven, daha böyle oraya oturmayı seven takımlardan birisi.
Nasıl iş yapar Beşiktaş'ta?
Hatta Rize'nin forveti Lehečka ile de beraber oynadılar o dönemde. Çift forvet oynuyordu zaman zaman Slavia Prag. E, Jurasek de zaman zaman üçlü oynayan bir takımın kanat beki olarak oynuyordu. Ya şunu söylemekte fayda var. Slavia Prag bir süredir kurumsal kimliğini oturtmuş, e, birçok şeyi yerinde olmuş takımlardan birisi. Keza mesela Atalanta'dan, Leipzig'ten de keza böyle bahsedebiliriz. Bazen bazı kulüpler her şeyini o kadar iyi oturtuyor ki o kulüplerden oyuncu almak bazen beklediğiniz sonuçları üretmeyebiliyor. E, Jurasek için de bence böyle oldu. Benfica ve Hoffenheim dönemleri için. E, oyununda üçlünün sol kanat beki olması ya da dörtlüde oynadığında da hücumda daha fazla efektif olması gibi problemli, yani problem değil tabii, bu bir tercih, oyuncunun e, karakteristiği. Bunun bir götürüsü de oluyor. Savunmada çok yeterli bir oyuncu değil. Özellikle de birebir eşleşmelerinde çok problem yaşayabilen bir oyuncu. Ee, tekrardan hani Beşiktaş üzerine döneceksek Masuaku da bu problemleri sunan bir oyuncuydu.
Hı hı.
Ee, en iyi döneminde Jurasek'in iki gol yedi asistlik bir katkısı var Benfica'daki, e, Slavia Prag'daki döneminde. Ama şunu da hesaba katmak lazım. Genelde böyle oyuncular Slavia Prag'dan, Atalanta'dan, Leipzig'ten alınan oyuncularda bence genel bir sistematik kurgunun getirisi olan belli başlı şüpheler doğuyor. Ve e, bu bence Jurasek için de var. Ki bunun bir neticesinde de aslında Benfica'da, Hoffenheim'deki gerek maç sayısı gerek e, performansı çok yeterli olmadı. Ki işte Hoffenheim'da da keza bir opsiyonu vardı, kullanılmadı. E, Benfica'da da belli ki pek düşünülmüyor şu anki düzlemde. E, o yüzden buralara geliyor. Beşiktaş burada bir zar atıyor aslında özetle. Slavia Prag'daki performansını çıkarabilirse tekrardan az önceki noktaya, Beşiktaş'ın boyunu uzatması gerektiği noktasına dönecek olursak Jurasek Masuaku'dan da uzun bir oyuncu.
Hı hı.
Hatta yani çoğu stopere yakın boyu var, yani bir seksen üç bir boyu var.
Hı hı.
E, dolayısıyla buraya yöneldiğini düşünüyorum ben. Tüm koridoru kullanmayı seven ama çoğunlukla paslarını ya da topu ayağından çıkarmasını çok daha erken yapan bir oyuncu. Sağ ayağıyla çok fazla topu itip vücudunu ona göre konumlayıp erken faul almayı seven oyunculardan birisi ama bu da doğal olarak kolay top kayıplarına da yol açabiliyor. Çoğunlukla topları erken kullandığı için merkeze hatalı pas da yapabiliyor.
E, dolayısıyla aslında Beşiktaş'ın buradan göreceği en büyük artı bana kalırsa boyu ve oyuncunun aslında getirebileceği belki bir fiziksel artı, diğer taraftan götürebileceği noktalarda ise e, savunma kusurları. E, insanların kafada Masuaku'nun da keza savunma kusurlu bir bek olduğu gibi bir durum var ama Masuaku'nun özellikle bu sezon sözleşme <laughs> sezonunda olmasından kaynaklı olarak çok iyi bir savunmacılığını da gösterdiği maçlar oldu. Dolayısıyla yani bir güncelleme midir, bir yukarı çekme midir? Orasından kendi adıma pek emin değilim Jurasek için.
Hı hı.
Ama bir zar atmadır. Ee, özellikle Hoffenheim'de, Benfica'da tutmamıştır. Ee, yurt dışında belki yapamıyordur. Bu hani homesick dediğimiz birazcık daha memleket sevdalısı e, oyunculardan birisi de olabilir Jurasek. Belki de hani onunla da alakalı olabilir ama çoğunlukla yurt dışında yapamadığı gibi bir gerçek de var.
Ya o işte bahsettiğimiz, az önceki bahsettiğimiz olay gibi, yani belki kendi yurdunda, kendi ülkesinde değil de e, o takım içindeki uyum tutmamıştır, o enerji tutmamıştır, o da olabilir.
Hı hı. Hı hı. Tabii o da çok faktör. Keza ama şeyde de hani bahsettiğin Türkiye-Çekya maçında da Barış Alper maçın oyuncusu olurken çoğunlukla onun tarafında oynamıştı.
Hı.
Ya Jurasek birazcık daha ya çoğunlukla bek oyuncusu birazcık çapraz karşılar oyuncusu.
Hı.
Jurasek birazcık daha düz karşılayanlardan. Çünkü çoğunlukla kaptığında ileri gitmeye endeksli bir oyuncu ki gittiğinde de fena olmayan bir orta kalitesi var. Ee, dediğim gibi çok erken kesmesine rağmen çoğunlukla o düz karşılamanın da bir neticesinde çizgiye basıp da geçilebilen oyunculardan oluyorlar doğal olarak. Yani onun da bir eksisi doğal olarak bu oluyor.
E, chat'e de bakıyorum, e, çok da yorum geliyor.
Hı hı.
Teşekkür ederiz yorumlarınız için. E, alınan iki bekte ofans olarak çok iyi ama defansif yönden zayıf. O açığı kapatmak için sanırım çok sağlam bir altı numara alınacak, alınması lazım demiş Onur Yıldız.
Ya bir takımın omurgası altı numaradan başlar zaten.
Katılıyor musun Onur'a? Hı hı.
Beşiktaş'ın da en iyi olduğu dönemler Atiba'nın olduğu dönemler. Hatta yani Atiba'nın yaşlandığı dönemde de Atiba'nın birazcık daha sekizleştiği, o zaman da Josef'in oraya katkıda bulunduğu dönem. Dolayısıyla hani Beşiktaş bir noktada ileriye dair e, gerçekçi hayaller kurmak istiyorsa, şampiyonluk hayalleri kurmak istiyorsa iyi bir altı numara alması zaten şart. Hani gelen beklerden bağımsız da Beşiktaş'ın iyi bir altı numara alması şart.
Hı hı.
E, dolayısıyla ben şeyde birazcık hani iki bekin de hücum katkısının yüksek olabileceği konusunda ya hücum aslında iki fazdan oluşuyor bence. Birisi bitirme, birisi oluşturma.
Hı hı.
Jurasek'te oluşturma eylemi epey var ama e, erken, çok erken kullanımdan dolayı bazen sıkıntı üretebilir bu durum. E, Osayi Samuel'in orta kalitesi çok sağlıklı düzeyde yüksek değil. E, birazcık daha oraya gidip aslında kanat oyuncusunun ona verdiği koridorla beraber takımını öne taşımakta bir faydasını gösterebilir. E, orada bence bir fark yaratabileceğini düşünüyorum Osayi Samuel'in ama orada hani ofans bağlamında çok yüzdeli iyi bir oyuncu diyebileceğim bir oyuncu değil Osayi Samuel. Ama çoğunlukla savunmada daha büyük katkısının da olacağını söylemekte fayda var.
Ya ben şeyi de sormak istiyorum Enes sana. Fikrin nedir? E, forvet, yani asıl forvettir ya hani herkesin o istediği golcü dedikleri.
Hı hı. Hı hı.
Ben şeyin adını da çok duyuyorum, Taremi.
Hı hı.
Mehdi Taremi. Ee, olur mu? Yani final Final <laughs> forvette olduğunda yani iyi iş yapar mı ya da bu futbolcu hakkında bilgin var mı? Ya da kim gelirse Beşiktaş'a forvet çok daha güzel.
Ya şimdi şöyle, ya kafada bir kere şu var.
<laughs> Var mı öyle bir isim sende, kafanda, aklında?
Artık hani insanların hayal kurma noktasını özellikle Galatasaray'ın forvet e, rotasyonu birazcık kırdı.
Evet. Hı hı.
Çünkü özellikle Icardi geldiğinde de böyle değildi. Icardi gelirken de işte daha öncesinde Aboubakar vardı. Ve bu oyuncular hani belli ölçüde e, izleyenler alınmasın, birazcık da çaptan düşmüş oyunculardı bu buralara geldiklerinde. Icardi için de aynısını söylemekte fayda var. Buraya geldiğinde ama acayip bir birinci vuruş, son vuruş kalitesi birinci sınıf. E, sonrasında aslında birazcık daha iş kaydı Osimhen'le beraber. Ama aslında şu noktaya gitmekte fayda var. Taremi isim olarak ya da kariyer olarak insanlara cazip gelse de Taremi böyle inanılmaz golcü olduğu bir sezon durumu yok.
Yok. Hı hı.
Yani Taremi müthiş bir golcüdür diyemezsiniz. Keza Immobile için de aynı şey geçerli. Immobile de çok fazla pozisyona giren, çok hareketli bir oyuncuydu kariyerinin geçmiş döneminde. Bugün de aslında belli ölçüde hareket edebiliyor fakat Beşiktaş çok fazla pozisyon üretiyor da Immobile kaçırıyor gibi bir noktada değil. Bir de birçok oyuncuyu aslında değerlendirirken maaşları burada problem oluyor. Ya da hani sonrasında burada bir katma değer sağlar mı? Bunlar en önemlisi. Immobile'nin maaşı elden çıkarmanıza engel olduğu için ve bir noktada şampiyon olamadığınızda da ilk gideceğiniz noktalardan birisi gol atamadığınızda da forvetiniz oluyor. Birazcık bunlar eleştirildiğinde de forvetten direkt çözüm bekliyor Beşiktaş ama Beşiktaş'ın net bir şekilde üretim problemi vardı. Beşiktaş çok fazla üreten bir takım değildi bu sezon boyunca.
Hı hı.
Dolayısıyla Beşiktaş'ın önce üretim problemini çözmesi lazım. Sonrasında aslında forvetine doğru yönelmesi gerekiyor. Çünkü üretim bağlamında Beşiktaş çok zayıftı bu sezon. Hani kilit pas noktasında sayıları çok düşüktü. Rafa Silva müthiş bir oyuncu ama acayip derecede kilit pas atan, asist beklentisi yüksek oyunculardan birisi değil. Ee, üretim buradan gelişmediğinde kanat oyuncularından da Rashica gibi ayağına paralel, daha orta endeksli bir oyuncu olduğunda üretmek çok zorlaşıyor. Bu da aslında Beşiktaş'ın diğer bir problemini açıyor. Çok fazla üretememenin de bir sonucu, çok klinik bir santraforunuz yoksa, oraya gittiğinde her topu bitiren bir santraforunuz yoksa santrafora eleştiri getiriyor. Ee, ama ben oradaki önceliğin daha üretim odaklı olduğunu düşünüyorum. E, Taremi özelinde konuşacak olursam da Taremi gelse dahi Beşiktaş'ın gol problemini kısa vadede çözeceğine inanmıyorum.
Hı hı.
Çünkü Beşiktaş'ın, tekrardan ifade ediyorum, bu üretim planıyla, bu üretimi sağlayacağı oyuncuları sabit tuttuğu koşullarda e, o kadar pozisyon üretemeyeceği aşikar.
Hı hı.
Taremi de gelip burada her bulduğu yüzde otuz, yüzde otuz beş ile gol atmayacaksa, ki ideali yani çok iyisi yüzde yirmi sekizler falandır. Taremi'nin de yüzde on yedi, yüzde on sekiz bandındadır. O yüzden o farkı yaratacağını düşündüğüm bir oyuncu değil kendi adıma.
Seni çok gördüm ama çok güzel yorumlar geliyor, sorular geliyor.
Yok estağfurullah.
Bir tane daha yapalım sonra kapatalım yayını.
Olur olur, hiç sıkıntı yok.
Ee, Yüksel Akman demiş ki Rafa Silva'ya uyum sağlayacak domine bir takım kurulmazsa Kasım'da lige havlu atılabilir. Yani bu mu asıl problem ya da Rafa Silva'ya uyum sağlayacak e, takımı domine eden bir kişi mi eksik şu anda Beşiktaş'ta?
Ya Beşiktaş'ta Rafa Silva'yı konumlamak da birazcık problem oldu. Beşiktaş Rafa Silva'yı on numaraya koydu. Her gün forvetine belli ölçüde defansif bir katkı zor aslında şart koştu.
Hı hı.
Kanatlarına keza belli bir defansif yüklenme getirdi ve bunun dışında da tamamen yüklenmeyi aslında üretim yükünü de kanatlarına bıraktı. Ve Beşiktaş'ın kanatları gerçekten üretim konusunda epey zayıf kaldı.
Hı hı.
Bütün sezon bunu yaşadı aslında Beşiktaş. Ee, Rafa Silva'ya uyum sağlayabilme noktasında belki de Rafa Silva'nın zaman zaman forvet bölgesinde değerlendirildiğini görebiliriz. Ee, keza kanata bence net bir şekilde kanat ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Hani buna kesinlikle hani net bir şekilde buna inanıyorum her şeyden önce.
Hı hı.
Rafa Silva'ya uyum sağlayabilecek bir forvet noktasında da orada çok fazla denklem var. Çünkü Rafa Silva eğer o kadar öne gidecekse, hala gol yükünü o çekecekse bir kere forvetin birazcık daha sırt dönük oyunu oynayabilecek, o alanı verebilecek, defansif katkıyı verebilecek bir noktaya gelmesi lazım. Bu noktada da forvetin aslında gol skor kabiliyetlerini aşağıya çekiyor bu meziyetler. Bunların hepsinin yanında Beşiktaş'ın bu iki oyuncudan e, skor katkısı alabilmek için üretimini kanatlara yayması lazım. Bu sefer de kanat eksiği var Beşiktaş'ın ve bunların hepsini yaparken de Beşiktaş'ın domine bir oyun oynamak istiyorsa, topu en kısa sürede kazanmak istiyorsa bir altı numarasına ihtiyacı var.
Hı.
Beşiktaş'ın da burada personel ihtiyacı var. Buraya da transfer ihtiyacı lazım. Aslında konu en başında tekrar dönecek olursak Beşiktaş'ın bir kanat, bir forvet, bir altı numaraya ihtiyacı var'a tekrardan dönüyor. Ben de hani bunu adresleyerek söylüyorum aslında. Tüm düşünce ağacım bu şekilde yani.
Ee, başta söylediğim e, işte dört Temmuz'da yurt dışı kampı var. O kamptan önce üç transfer, yani dört Temmuz'dan önce bütün transferleri yapacağız demedi Serdal Adalı o açıklamasında. Öyle bir yorum da gördüm de onu açıklayayım.
Ya zaten çok yok çok gerçekçi bir hedef de değil. Bazen hani bazı şeyleri de konuşmakta fayda var.
Evet.
Yani burası çok ekonomisi güçlü ve herkesi cezbedecek bir yer değil.
Hı hı.
Beşiktaş'ın da keza şu anda camiasının büyüklüğü tartışılmaz ama Avrupa Ligi'nde ikinci ön elemeden başladığını söylemekte fayda var.
Hı hı.
Dolayısıyla epey yolu olan, Avrupa Ligi'nin grup aşamasından da uzak olan bir takım için konuşuyoruz şu an. Dolayısıyla çok cazip bir noktada değil belki de Beşiktaş. Dolayısıyla belli ölçüde artık hem kulübüyle hem teknik kadrosuyla aşama kat ettikten sonra hayaller kurması gereken bir camia. Öncelikle bence hafif hafif artık aşama aşama gidilmesinde fayda var. Beklerini yeniledi. Beklerinin üzerine bir oyuncu daha ki ben bunun altı numara olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü tekrardan ifade ediyorum. Bence bir takımın omurgası altı numarasıdır.
Hı hı.
E, altı numarasını eklediği şartlarda e, Avrupa Ligi'nde bir iki aşama gördükten sonra belki de problemlerini daha iyi adresler.
Bunlar için de bence üçüncü bir transfer olacaksa, ben başkan olsam kendi adıma en iyi harcayacağım yer altı numara olurdu. Şu ana kadar da en büyük fokusum bu olurdu diye düşünüyorum.
altı numara. O zaman bunu da yorumlara istiyorum. İlk şu an <laughs> bu Osayi Samuel'i de öğrendik. Bunun sonrasında ilk transferi nereye yapardınız siz? Neresi olmalı? E, dört Temmuz'a kadar yetiştirilecek o üçüncü transfer neresi olmalıydı diyelim. Kapatalım o zaman.
Beşiktaş'ın bu arada tekrardan sol bek eksiği de var.
Hı.
Halen daha var. Beşiktaş Masuaku'su varken de sol bek eksiği vardı.
Hı.
Yani nicel olarak orada bir adet eksiği var Beşiktaş'ta.
Benim anladığım kadarıyla Beşiktaş'ın her mevkide birer eksiği var.
Ya kesin ihtiyacı var.
Ee,
Ama Avrupa, Avrupa Ligi'nde devam edecekse bunu da söylemekte fayda var.
evet.
Yani çünkü rotasyon sadece lig içinse idare edilebilir bir noktada.
Hı hı. Ama başta altı numara diyoruz.
Tabii.
Peki.
Çok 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 kritik bir şekilde.
<laughs> E, forvet yazan çok oluyor. altı numara isteyen çok oluyor.
Hı hı.
Bakalım. Yani önümüzdeki günlerde yine açıklanır.
Zaten epey de isim de düştü. Esposito oraya konuşuluyor zaten.
Evet, evet. Hı hı.
Hani belki de orası ona çare olarak düşünülüyordur.
Biz zaten transferler e, gündem olduğunda ya da transfer ismi duyulduğunda yayınlarımızı yapıyoruz. E, bir sonraki yayınımızda bu yayını hatırlatırım. Bunu düşünmüştük, şöyle oldu diye.
İnşallah.
O zaman ağzına sağlık, verdiğin bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kal.